Ya öldürme taklidi yapacaktık. Sen malak mısın? Kendi kendimi yere attım ben.
Ama senin patlaman lazım. Creeper'lar patlar.
Ha!
Çok yaşa.
Nerede? Buraları ne yaptın sen? Boğaç burada duruyordu.
Al lan al.
Ya.
Daha ev yok ortada, kavga ediyoruz ya. Allah, Creeper var, gir içeri. Git git, geri git geri. Yazık, şunu nasıl öldürürsün ya? Ya. Şiddetli Geçimsizliğin yeni bölümüyle karşınızdayız. Merhaba Ece.
Boğaç dışarıda her yeri heyelan aldı.
Heyelan aldı. Evet, dışarıda gerçekten berbat bir hava var. İçeride de pek fazla yapabileceğimiz bir şey yok.
Şu aşağıdaki zombileri kazalım hadi.
Orası çok tehlikeli ya. Ben oraya hiç güvenmiyorum.
Hadi hadi. Ben güveniyorum hadi.
Sana da güvenmiyorum bu konuda. Odun falan yapmam lazım. Biraz bekle.
Ben burayı kırıyorum.
Hayır.
Kırıyorum şu anda.
Nereye kırıyorsun ya? Ne kırıyorsun ya?
Bu senin, sen beni, ben girmeyeyim diye koydun taşı.
Kırma.
Okçu kırdım.
Kırma. Dikkat et bak. Orası çok tehlikeli şu an. Beni dinler misin?
Hayır, sen beni gel koru.
Ne yapıyorsun Ece?
Kestiriyorum.
Elinde odunla mı?
Evet.
Evet. Hazırız. Hadi gel. Bir bakalım aşağıya madem öyle.
Hadi.
Bekle. Tamam. Üzerimde fence var. Alakası. Düzenleyelim. Yes. Torch'un var mı?
Torch mu?
Hı hı. Meşale.
Yok. Yok.
Al.
Ha var.
Tamam. Kılıcın var mı?
Ama ver bana. Bir tane var.
Bir tane daha yap yedek. Kendine tool yap, hadi öğren. Ne yaptın Ece?
Ay var.
Bu ne?
<laughs>
Hadi kendine tool yap. Iron'ın var mı?
Iron mı?
Evet. Ben sana yapayım mı? Yapmak ister misin? Öğrenmek ister misin?
Ben yaparım.
Tamam yap. Iron veriyorum bak sana. Al.
Nerede?
Al 5 tane iron. Bunlarla yere attım. Geldi sana. Taş koyuyordun ya oraya. Şimdi bu iron'ları koy. Kendine bir tane iron kılıç.
Yok, şu anda senin gözünün önündeyim. Ha.
Tamam. Kendine bir tane iron kılıç ve bir tane iron pickaxe yap.
O Iron kılıç.
Hı-hı. Sonra aşağıya gel.
Bu Iron ingot dediğin şey değil mi?
Evet.
Oha, kılıç çok güzelmiş. Bu burada dursun.
Çok tehlikeli buralar ya.
Iron Pickaxe mi dedin?
Hı hı.
Tam da yetecek kadar vermişsin cimri.
Evet. Onu düşünerek verdim.
Sen fazladan verir. Neredesin?
Aşağıdayım. Of, şu ata bak ne kadar korkunç.
Aha.
Ece shift'e basılı tutarsan eğer aşağı düşmezsin.
Hı.
<laughs> Tipe bak.
Sen kendine de bak gerizekalı.
<laughs> Evet. Şimdi buralarda maden arayabiliriz.
Hadi sen ara, ben izliyorum seni. Yaratık sesi geliyor bir yerden bu arada.
Evet, burası tehlikeli. Aşağı inmemeliyiz, düşmemeliyiz. Aşağıda kesin vardır. Şuradan şöyle ilerleyip oralara bakabiliriz ya da buradan içeriden ilerleyelim bence.
Ve ilerlenecek yer yok ki, nasıl ilerleyeceğim? Şöyle düz kazacaksın işte buraları.
İşte onu diyorum ben de.
Hı.
Şöyle iki tane daha ilerleyelim. Sonra sağa döneceğim. Hayır.
Oha. Iron ne kadar güzelmiş diyor.
Evet, daha hızlı.
Sen shift'e basıyor musun şu an?
Ya şu an basmanı... Ha, buraya biraz ilerle. Artık düşme riskinde yokken basmana gerek yok.
Benim her zaman düşme riskim var bu arada.
Evet, gerçi burada bile düşebilirsin bir şekilde.
Bunlar ne bizim şu anda kazdıklarımız?
Şu an o tarafa doğru gidiyoruz. Belki bir cave'in içini buluruz diye. Ben şöyle arada bir kontrol edeyim de buralardan düşme sakın. Dikkat et.
O hava çok güzel şu anda ya.
Evet.
Minecraft'taki hava. Türkiye'deki hava berbat ötesi.
Yağmur yağıyor falan.
Bir kere daha muzdaripliğimi belirtmek istiyorum burada.
Evet, çok sıcak gerçekten.
Hava berbat. Yazdan nefret ediyoruz Boğaç.
Yetkililere mi sesleniyorsun?
Evet.
Hangi yetkililere?
Hava ana yetkilileri.
Hava ana. Hava ananın yeri.
Hayır, hava ana. Doğadan sorumlu şey kimdi?
Bakan mı? Hava ana, evet.
Hayır. <laughs>
Doğadan sorumlu bakan. Sen nereleri kazıyorsun?
Genel.
<laughs> Hayatta. Dude, lav var aşağıda. Düşersen ölürsün.
Teşekkürler Boğaç.
Çok dikkatli olman lazım burada. Kapasam mı bu lavı ya?
Hayır, kapama.
Ama kapayım ben bu lavı ya.
O lavı kaparsan ben... Aa, bu düt düt bu ne?
Neredesin?
Düt düt bunlar ne? Ana bunlar ne?
Tamam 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 tamam. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Bunlar ne köstebek? Git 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 iblis.
Bir şey yok, bir şey yok. Tamam, taşlardan çıkıyor böyle. Ya buralarda çok oluyor biliyor musun bu memlekette?
Aa,
Salak. Şu çukurlara dikkat et, kapa bunları. Burada daha çıkabilir. Ne oluyor lan? Creeper patladı sanırım üstümüzde.
Boğaç ben gitmek istiyorum.
<laughs> Gitmek istiyorsun. Gel tamam, geç buraya istersen. Riskli bence de ve şu an armorumuz olmadığı için
Tabii ki da armor demiyor.
<laughs> böyle böyle ilerle. Bizdeki tipe bak. Git git tamam git. Hadi git. Dön. Belki sabah olmuştur. Git.
Tam Boğaç gidiyorum Allah Allah.
Git ya yeter artık. Olmuş mu sabah?
Bilmem gidemiyorum.
Aa olmamış.
Nerede bunun gidişi? Ha.
Burası.
Olmuş işte.
Olmuş ama yağmur var hala.
E
Yağmurda yaratıklar ölmüyor ama dikkatli olursan çıkabiliriz. Hadi deneyelim.
olmayınca.
Ben bir kontrol edeyim, gelme.
Ben de edeyim.
Gelme bak, creeper falan var dışarıda.
Hani nerede?
Dikkatli ol. Biraz uzakta ama her an gelip patlayabilir. Uyanık olman lazım. Tamam mı? Bak zombi var ileride.
Hani? Bir ben mi görmüyorum bunları ya?
Gel gel. Gel benim yanıma gel. Benle beraber gel. Şu
Ha, Creeper'ı gördüm.
bak creeper değil zombi. Şu şeyi tamam burada bir şey olmaz. Şuraya bir fence gate daha yapmak lazım.
Vay. Dude çok güzel olmuş burası.
Creeper'a dikkat etmemiz lazım. Evet bunlar daha büyüyecek. Ha, nasıl? Sakın ezme onları.
Ezeceğim.
Ben bir fence gate yapayım, bekle. <clears throat> Evet. Orayı da örtelim. Şu şeyleri, kapıları sağ tıkla açıyorsun hocam.
Kapı mı var burada?
Hı, farklı gözüken kapı.
Hiçbir şey farklı gözükmüyor.
Ortadaki. Ortadaki bak farklı. Sağ tıkla şunu.
Ay.
Bak açıldı.
Ha, sağ ol.
Sağ ol deyip öğrenmeden devam ettin abi.
<laughs>
Buralar niye böyle olmuş?
Ya diyor benim çiçek tarlama da bir fence yapsaydın.
Yaptım.
Hayır bak.
Hani?
Bak.
Vay. Çok şık Ece. Çok güzelmiş yani. Sağ ol.
Domuz.
Ne? Ne?
Sus.
Kim domuz?
Sen.
Hayır.
Evet.
Hayır.
Sus artık. Burada bir yaratık mı var?
Tamam.
Bu nedir?
Hani? At o at, vurma yeter ya.
Ha.
Devamlı atın peşindesin.
<laughs> Aha.
Manyak mıdır nedir?
Aha dude bak bak siyah tavşanlar dude. Dude dude siyah. Allah. <gasps> Boğaç öldüm.
Uy, Ece.
What?
Nerede doğdun?
Hiçbir yerde respawn mı diyeyim?
Evet. Evdesin değil mi? Bakayım, evet.
Bilmiyorum.
Gel bakayım buraya gel. Dön bana. Öldün mü sen?
Neredesin?
Öldün mü?
Evet.
Bak, göremiyor musun beni? Dön bakayım. Öldün mü sen?
Evet.
Öldün mü? Hadi gel eşyalarını alalım.
Nereden?
Var mıydı değerli bir şeyin? Aşağı in benimle gel.
Niye aşağıda?
Çünkü buraya düştün Ece, gerizekalı gibi.
Sen emin misin buraya düştüğüne?
Aha.
Ben siyah tavşan görmüştüm. Onların peşinden gidiyordum.
Siyah tavşanın peşinden giderken can verdi. Dur!
<gasps>
Ya Ece, Allah aşkına.
Tamam tamam buldum, buradalar.
Ölmek mi istiyorsun?
Buradalar buradalar buldum.
Tamam da yani öyle inilmez.
İndik işte, ne olacak?
Ölüyordun gene orada da. <laughs> Böyle bir şey yok ya.
Ölmedik.
Çotanak diye atladı. Al topla onların hepsini. Gerçekten tavşan peşinden ölmem inanılmaz ya. Aa tavşan falan diye böyle hayvan gibi bir yükseklikten.
Git siyah tavşan.
Müstahak sana, müstahak bunlar.
Oo, buralar çok güzel Boğaç. Gelsene.
Geliyorum da ben senin gibi gelmiyorum.
<laughs>
İnsan gibi iniyorum, kusura bakma.
Ha, dede gibi geliyorsun.
<laughs> Harbiden dede gibi geliyorum ama böyle gelmek gerekiyor bu oyunda gördüğün gibi.
Ya. Sonuçta ikimiz de hayattayız. Canım full ve senden daha hızlı buradayım.
Evet. Demin tavşan peşinde koşarken düştün Ece. Bu arada dünyanın da en çirkin şeyini yaptım ya, çamurdan falan böyle. Ne yapıyorsun ya?
Ne? Merdivenin sonuna getirmeye çalıştım da yapamadım.
Evet, gerçekten yapamıyorum. Tamam, çok çirkin. Orayı biraz torch yapar mısın? Aydınlat orayı biraz.
Nereyi?
O merdiveni.
Hı,
Ben biraz şuraya bakıyorum.
tamam.
Aydınlattın mı?
Hı hı.
Sen aydınlatırsın geceyi Ece. Duygusal müzik çalıyor. Ne var ya, Allah Allah. Kız arkadaşıma bir şey söylemeyecek miyim?
Hayır.
Tamam.
Burası da karanlık. Dikkat et. Dikkat et diyorum ya. Her dikkat et dediğimde neden kameranın önünden geçen bir Ece olur?
Ya nasıl? Tamam, dikkat ediyorum. Nasıl edebilirim dikkat?
Kameranın önünden yani direkt ileri bir atak yapmayabilirsin mesela. Aha, iron var. Şunları toplayabilir misin?
Hani? Hı hı.
Var mı pickaxe'in?
Hı. Var. Hem de iron pickaxe'im var.
Tamam. Bak sana şöyle kolaylık yapayım. Ah. Dur, çok kolaylık olmadı. Şöyle yapayım. Heh, al çık oradan. Topla onları.
Neyleri?
Iron'lar işte farklı tipte olanlar.
Şu hangileri yani? Şunlar mı?
Sarılı olan çık çık oraya çık.
Şu mu?
Boşuna mı yaptık? Onun devamı gelebilir. O yüzden çık.
Hangileri iron bunlar? Bunlar mı?
Ya onlar işte farklı gözükenler.
Yok, hepsi farklı gözüküyor gerizekalı.
Hayır, madenlerin hepsi öyle gözüküyor. Onlar maden görünüşü aklında olsun. Bucket'ı aldım mı ben yanıma?
Ben şu anda iron'ların ne olduğunu bilmiyorum.
Almadım. Tamam, önemli değil.
Baksana hepsi farklı bunlar.
Allah! Ulan ödüm koptu be. Dikkat et, şeylerden gelebilir senin oraya da.
Of. Bu oyunda yaratıksız olanı var mı?
Var. Ne çıkıyorlar, dikkat et. Kılıç al eline, kılıç.
Allah, kılıcım yok.
Kılıç. Nasıl yok?
Yok kılıcım.
Var var. Tamam, kaç o zaman. Bu ne ya, böyle bir görüntü var. Sen ikiniz de birbirinize vuramıyorsunuz. Sen inventöründe kılıç arıyordun büyük ihtimalle.
<laughs> Evet.
O kılıcı ne yap biliyor musun? Her seferinde bire koy. Bana vurdun Ece. Hayır, bu vurdu.
Bak, nasıl vurursun ona? Çıkın lan.
Dikkat et, lav çıkar. Hiçbir zaman önünde olduğun, altında bulunduğun taşı kazma. Öf, çok fazla çıkıyor ya bunlardan. Bu ne be?
İyi de öldürüyorlar ha.
Oha, benim canım bayağı azalmış lan. Ciddiye almadık bunları. Benim yemek yemem lazım. Var mı yemek yanında? Ha?
Raw mutton var. Raw var.
Şey yok mu? Meat.
Chicken da var.
Versene onu bana. Canım dolmuyor şu an.
Al.
<coughs> Atışı nereye attığına bakman lazım.
Al.
Ece. Geri dön, bana at.
Ben almadım ki. Ha.
Sen aldın.
Al.
Raw bu.
Evet.
Pişmiş yok mu?
Yok.
Tamam, geri dönelim o zaman, yürü.
Onu raw yiyebilirsin.
Yürü, hayır, zehirlenirsin.
Minecraft'ta mide zehirlenmesi. Biri geçirecekse o da sensindir ya. O kadar eminim ki.
<laughs> Bence de. Yukarı gel.
Geldim. Boğaç.
Yine mi? Yine mi Ece?
Yarım cana düştüm.
Of. Çık oradan tekrar. Yukarıdayım ben, bekliyorum seni. Nasıl becerdin buradan düşmeyi? Şu tek.
Nereden çıkıyor? Merdiven neredeydi?
Burada işte ya, nasıl görmüyorsun? Ece dön dön, arkanı dön, arkanı.
Hani?
Arkanı dön, yürü.
Ha.
Ha, yürü yürü yürü. Evet. Dön şimdi arkanı bir daha. Evet.
Benim gerçek hayatta da hayatımı shift'e alıp yaşamam gerekiyor sanırım ya.
Evet, aynen öyle.
Öldüm.
Ben öldürdüm seni.
Boğaç.
<laughs> Tam bir şey kazarken önüme geçmişsin. Gerizekalı mısın sen ya?
Boğaç.
Of. Aptal. Gel tekrar aşağı gel.
Gelmeyeceğim.
Aşağı gel.
Hayır.
Aşağı gelir misin?
Katilim olmasaydın.
İtemların düşecek Ece, gel.
Of ya.
Ece.
<laughs>
<laughs> Özür dilerim. Önüme geçtin ama. Yürü hadi gel. Ölürüm. <laughs> Yanlışlıkla duygusal oldu ya. Ölürüm.
Kurban olayım ölürüm.
Hadi in aşağı in.
Nereye düştüler?
Burada işte. Bak, al hepsini.
Ben mi toplayacağım bunları?
Evet, of, bir sürü yeşillik gelmiş elime. <laughs> Bunlar kesin seni. Ha. Ece gerçek hayatta olduğu gibi burada da her yeri yeşillendiriyorsun.
Beni burada yalnız bıraktı yaratıklarla ayı.
Yaratık falan yok şu an.
Çıkabilir bu aç, burası mağara.
<clears throat> Evet, şeye dikkat etmemiz lazım. Gece şu an dikkat. Sen aç mısın? Değilsin değil mi? Yemek yok üzerinde. Kapı yapalım.
Hı hı.
Çok çirkin duruyor bu kapı da, o yüzden yapmıyorum. Yani ev değil ya burası. Ama yapalım gene de.
Ha, geçici diye diyor. Ev yapmaya nasıl başlayacağız?
Evet.
Odun mu toplayacağız, taş mı?
Her ikisi de ben bol bol olması lazım.
Hadi başlayalım.
Şu farım. <laughs> Tarımla farmı karıştırdım. Farm dedim önce. Hiç çıkma dışarı, çıkma.
Çıkıp taş koydum bir tane var. Çıkar çıkmaz.
Biliyorum. Elin sağ tıkta basılı kaldığı için koydum değil mi?
Hı hı.
Gel buraya, ne yapıyorsun ya?
Bir tane daha koydum yanlış.
Koyma, gel gel geri dön. <laughs> Yanlışlıkla. Ölürüm. Diye şiire girdim.
Kapı kendiliğinden mi kapanıyor? Biz mi kapatıyoruz?
Sağ tıklıyorsun.
Gel sen benim. Şimdi Ece.
Ne?
Evet. Yarın biraz şey toplayalım. Yiyecek. Bir de hayvan çiftliği de yapmamız lazım aç kalmamak için. Sonra da evimizi yapmaya girişelim yavaştan. Ne diyorsun? Ne yapıyorsun?
Ne? Belki bir şey çıkar.
Tamam.
Aa, 4'e geldim diyor.
Orası su. Evet Ece, bana bak.
Değil su.
Bana bak.
Aa, kapıyı açtım.
Dedim sana. Bana bak. Gel buraya. Gel buraya. Yarın çiftlik yapacağız. Hazır mısın bu göreve?
Hayır. Hayvan olacak mı?
Teşekkürler. Evet. Öldürmeyeceksin.
Yarasa?
Hayır. Yarasa çiftliği diye bir şey duydun mu ya?
Tavşan?